Akyazı'dan arıyorum ben sizlere. Ama burada millet kan gövdeye götürdü. Millet girdi birbirine.
Pasta keseceğiz. Komiser. Komiser.
Evet, polis haftanız kutlu olsun.
Sizi şöyle alalım şu pastanın başına. Bayağı dayak yedi ama Ömer.
Polis teşkilatını eksik eylemesin inşallah.
Amin. Amin. Amin.
Bravo.
Ben kaldırırım abi. Sigara bak şimdi, sigara bak.
Anlaşıldı. Bıçaklı kavga anonsun olarak geçtiğiniz taksi durağında 10 Nisan Polis Haftası münasebetiyle Akyazı halkı polislere sürpriz hazırlamışlar. Burada pasta kesiyoruz. Bu şekilde takip edelim.
Adam kim? Ömer Peker.
Hacı abi ezecek seni, ambulans.
Kemal abi öpeyim.
Hastane taksiciler, sürücüleri, durak sahipleri.
Allah'a emanet. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.